Arkadaşlar merhaba, Türkçe Hane'ye hoş geldiniz. Limit Yayınları'nın T Y T Türkçe Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere edat, bağlaç ve ünlemle ilgili üçüncü testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük bağlaç görevindedir demiş. Sorunları bugün değil, yarın konuşalım. Bakın konuşmak fiil. Ne zaman konuşalım? Yarın. Fiillere sorduğumuz ne zaman sorusu bize neyi verir arkadaşlar? Zaman zarfını verir. Burada yarın sözcüğü zaman zarfı görevinde kullanıldığı için bunu elemiş oluruz. Önemli olan çalışmak değil, çalışmanın niteliğidir. Bakın çalışmak fiil. Burada makmek eki isim fiil ekidir. Sözcük yapım eki almış. Çünkü tüm fiilimsiler yapım ekidir. İkinci mak gelemediği için çalışmak sözcüğü burada isim görevinde kullanılmıştır. Yani aslında fiilimsidir ama yapım ekinden dolayı isim olarak alırız. Bundan dolayı B seçeneğini de elemiş olduk. Yazarın öykülerini değil romanlarını beğeniyorum. Roman sözcüğü zaten isim görevinde kullanılmıştır. Bunu da elemiş oluruz. İnsanların ne düşündükleri değil ne yaptıkları önemlidir ifadesinde bakın ne sözcüğü burada ismin yerine geçmiş. Soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar bu sözcük soru zamiridir. Bundan dolayı D seçeneğini de elemiş oluruz. Madem ki sen gidiyorsun beni de götür ifadesinde madem ki sözcüğü bağlaç görevindedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. İkinci soru. Dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi farklı türde kullanılmıştır? Sen varken güneşin gül olduğunu bilirim. Buradaki gül çiçek anlamında kullanıldığı için isimdir. Suskunluk sürgün olmaktır sahranın sessizliğine. Sürgün sözcüğü de burada yine isim görevinde kullanılmıştır. En soylu ışığı çaldılar yüreğimizden. Işık sözcüğü burada yine isim görevinde kullanılmıştır. Ben çağların yıl olduğu zamanda geldim. Yıl sözcüğü burada tek başına isim görevinde kullanılmıştır. Bir limana düşer gözlerin ceylan misali ifadesinde ise misali sözcüğü arkadaşlar edattır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru. Ve bağlacı aşağıdakilerin hangisinde nesneleri bağlamıştır? Ali'nin gözlüğü ve kalemi dün gece kaybolmuştu ifadesinde bakın ve bağlaç. Ali'nin gözlüğü, Ali'nin kalemi. Ali sözcüğü burada birinci sözcük olduğu için tamlayan, gözlüğü sözcüğü belirtili isim tamlamasının tamlananı, Ali'nin kalemi yine belirtili isim tamlamasının tamlananı durumundadır. Bakın arkadaşlar, ve bağlacı burada iki tane tamlananı birbirine bağlamış. Nesneleri birbirine bağlamadığı için A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Ovanın yeşili ve göğün mavisi kalmadı çocuklarımıza. Kalmadı yüklem. Ne kalmadı? Ovanın yeşili, göğün mavisi. Burada arkadaşlar iki sözcük öbeği de yani belirtili isim tamlamaları özne görevindedir. Ve bağlacı burada görmüş olduğunuz gibi özneleri birbirine bağlamıştır. Bundan dolayı biz C seçeneğinde elemiş oluruz. Hayata ve aşka dair pek çok öyküsü vardı. Vardı yüklem. Ne vardı? Hayata ve aşka dair pek çok öyküsü. Burası öznedir. Buradaki ve bağlacı özne içerisindeki arkadaşlar isimleri birbirine bağlamıştır. Bundan dolayı biz D seçeneğinde elemiş oluruz. Güz gülleri ve sevda yerleri vardır güzellik bağında. Vardır yüklem. Ne vardır? Güz gülleri özne. Ne vardır? Sevda yerleri özne. Arkadaşlar buradaki ve bağlacı da görmüş olduğunuz gibi yine özneleri birbirine bağlamış. O yüzden biz E seçeneğinde elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise yurdumun sevgili kelebekleri ve adsız çiçeklerini istiyorum. İstiyorum yüklem. Kim? Ben gizli özne. Neyi istiyorum? Yurdumun sevgili kelebekleri ve adsız çiçeklerini. Arkadaşlar bakın ve bağlacı burada belirtili nesneleri birbirine bağlamış. Çünkü neyi sorusuna cevap verdiği için buraları belirtili nesnedir. Ve bağlacının da belirtili nesneleri birbirine bağladığını görüyoruz. Soruda bize bunu bulmamızı istenmişti. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Altı çizili sözcüklerden hangisi edat değildir? Günümüz öyküsüne dair yaklaşımları ortaya koymuş yazar. Bakın buradaki e dair sözcüğü edat görevindedir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. İnsan tabiatı gereği kendisine ait olanla ters düşmemelidir ifadesinde e ait sözcüğü arkadaşlar burada nedir? Edat görevindedir. O yüzden biz C seçeneğini de elemiş oluruz. Tanzimat edebiyatından önce bu konu hiç işlenmemiş ifadesinde den önce ifadesi edattır. Bundan dolayı D seçeneğini de elemiş oluruz.
Öğretmen her şeye rağmen öğrencilerine kötü davranmamalıdır cümlesinde e rağmen sözcüğü edattır. E seçeneğinde elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise kardeşi büyüklerine karşı geldiğinden pek sevilmiyor. Karşı gelmek nedir arkadaşlar? Deyimdir. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil olduğunu görüyoruz. Edat görevinde kullanılmamıştır buradaki karşı sözcüğü. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci soru. İnsan bu, su misali, kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi burada yan sözcüğü isim. Hangi yanda? Öbür yanda. İsme sorduğumuz hangi sorusu bize işaret sıfatını verir. Burası da işaret sıfatı görevinde. Misali sözcüğünü bakın burada ikinci soruda belirtmiştik. Edat görevindeydi. Bu sözcük de yine edat görevindedir. İnsan bu derken yine bu kelimesi ismin yerine geçiyor. İşaret yoluyla geçtiği için arkadaşlar bu nedir? İşaret zamiridir. Seçeneklere baktığımızda bakın zamir, edat ve sıfat olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı soru. D bağlacı aşağıdakilerin hangisinde V bağlacının görevini üstlenmiştir? V bağlacı genellikle nesneleri, dolaylı tümleçleri, zarf tümleçlerini, sıfatları, zamirleri, zarfları ya da cümleleri birbirine bağlamak için kullanılır arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda kalbim yine üzgün, seni andım da derinden. Bakın buraya biz V bağlacını getiremeyiz. O yüzden bunu elemiş oluruz. Senin de saçına karlar yağacak. Yine buradaki D bağlacının yerine V bağlacı gelmez. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Bir gün gitsen de hatıran yeter. D bağlacının yerine yine V bağlacı gelmez. Bunu da elemiş oluruz. Dostlarla da ayrıldı yollarımız bir bir. Bakın yine D bağlacının yerine V bağlacı gelmez. Bunu da elemiş oluruz. En güzel günlerimi benden çaldı ve gitti. Görmüş olduğunuz gibi buradaki D bağlacı iki tane yüklemi birbirine bağlamış. Yani e, cümleleri birbirine bağlama görevinde kullanılmış. Bunun yerine de V getirebiliyoruz. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde için sözcüğü bu dizelerdeki anlamı ile kullanılmıştır? Bir deva bulmak için bağrındaki yaraya toplanmıştı garipler şimdi kervansaraya. İçin sözcüğü bakın burada edattır. Toplanmıştı garipler şimdi kervansaraya derken toplanması bir sonuçtur arkadaşlar. Peki hangi amaçla toplanmışlar? Bağrındaki yaraya bir deva bulmak amacıyla.
Görmüş olduğunuz gibi cümleye için edatı amaç sonuç anlamı katmış. Seçeneklere baktığımızda senin için kandiller tutuştu semalarda. İçin sözcüğü burada edattır. Peki tutuşmak nedir? Sonuçtur. Neden tutuşmuş? Senin için. Senin kelimesi burada cümleye için edatıyla birlikte neden anlamı katıyor. Bize amaç sonuç lazımdı. O yüzden bunu elemiş oluruz. Sen gelmediğin için aklıma bir bilsen neler gelir. İçin sözcüğü yine edattır. Aklına bir şeylerin gelmesi sonuçtur. Peki neden aklına bir şeyler gelir? Sen gelmediğin için. İçin edatı yine burada arkadaşlar cümleye neden anlamı katmış. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. Vatan için kimimiz öldük, kimimiz nutuk söyledik. Bakın için sözcüğü burada edattır. Ölmek sonuç, nutuk söylemek de sonuçtur. Peki neden öldük, neden nutuk söyledik? Vatan için. Arkadaşlar vatan sözcüğü de vatan için ifadesi de burada yine neden anlamı katmış. Bundan dolayı biz C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Gideceğin için yandı bütün gönül evim. İçin sözcüğü burada edattır. Yanmak sonuçtur. Neden bütün gönül evim yanmış? Gideceğin için. Bakın buradaki için sözcüğü yine cümleye neden anlamı katmış. Neden sonuç ilgisi kurmuş. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneğinde ise ellerini öpmek için gidiyorum temiz yürekli annelerin. Bakın için edattır. Gitmek nedir arkadaşlar? Burada bir sonuçtur. Şimdi soruyoruz. Hangi amaçla gidiyorsun? Temiz yürekli annelerin ellerini öpmek amacıyla. Arkadaşlar burası nedir? Bir amaçtır. Bakın için edatı burada da yine amaç sonuç e, ilişkisi kurmuş. E, verilen örnekle aynı olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Sekizinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde ki bağlacı neden sonuç ilgisi kurmuştur? İnan ki ağlamadım, hüzünlüyüm sadece ifadesinde ki bağlaçtır. Fakat neden sonuç ilişkisi kurmamış arkadaşlar, bunu elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Burada ki sözcüğü bağlaçtır. Seyret ve olmakta ifadeleri yüklemdir. Yüklemleri birbirine bağlamak için kullanılmış. Bunu da elemiş oluruz. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yine ki sözcüğü bağlaçtır. Duydum yüklem, unutmuşsun yüklem. Yine iki cümleyi birbirine bağlamak için kullanılmış. Neden sonuç ilgisi kurmamış. Bunu da elemiş oluruz. Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız? Ki sözcüğü bağlaçtır. Bakın yine burada da neden sonuç ilişkisi yok. Bunu da elemiş oluruz. Fakat B seçeneğine baktığımızda O kadar yürekten çaldı ki türküler aşındırdı kavalı ifadesinde ki nedir arkadaşlar? Bağlaçtır. Türküleri aşındırması bir sonuçtur. Peki neden türküler aşınmış? O kadar yürekten çaldığı için. Bu da arkadaşlar nedendir. Bakın ki bağlacı burada cümleye neden sonuç ilişkisi katmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. N N bağlacı aşağıdakilerin hangisinde farklı bir anlam ilgisiyle kullanılmıştır? Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar. Bakın buradaki N N bağlaçları cümleye olumsuzluk anlamı katmış. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. N N bağlacı burada da cümleye olumsuzluk anlamı katmış. Eyvah ne yar ne yer kaldı, gönlüm dolu ahuzar kaldı ifadesinde bu da cümleye olumsuzluk anlamı katmış. D seçeneği dursun. Ne bir güzel var avutacak gönlümü, ne de tanıdık bir çehre. N N sözcükleri de yine cümleye görmüş olduğunuz gibi olumsuzluk anlamı katmış. D seçeneğinde ise ölüm bize ne uzak ne yakın bize ölüm ifadesinde görmüş olduğunuz gibi cümleye N N bağlaçları arasında, ortasında ya da arkadaşlar yaklaşık anlamlarını kattığını görüyoruz. Bundan dolayı diğerlerinden farklıdır. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Onuncu soru. Edatlar kendisinden önceki sözcükle öbekleşerek cümlede sıfat, zarf veya ad göreviyle kullanılabilir. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde gibi edatının oluşturduğu söz öbeği ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Seçeneklerimize bakalım. Geldim işte mevsim gibi kapına, gözlerimde bulut, saçlarımda çiğ. Bakın burada gibi edatı mevsimle beraber ne yapmış arkadaşlar? Bir sözcük öbeği oluşturmuş. Gelmek fiil, nasıl gelmiş? Mevsim gibi gelmiş. Arkadaşlar buradaki mevsim gibi sözcük öbeği durum zarfı görevinde kullanılmıştır. Çünkü fiili belirtiyor ve fiile sorduğumuz nasıl sorusuna cevap veriyor. B seçeneği dursun. Ben sana mecburum bilemezsin, adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Gibi edatını gördük. Mıh sözcüğüyle ne yapmış arkadaşlar? Sözcük öbeği oluşturmuş. Tutmak fiil. Nasıl tutuyorum? Mıh gibi. Mıh gibi sözcüğü burada yine fiile sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdiği için durum zarfıdır. Bakın burada da edat öbeği durum zarfı görevinde kullanılmış.
Uzak köylerimizde kuşlar gibi her sabah çocuklar size uçar. Uçmak fiil. Nasıl uçar? Kuşlar gibi. Gibi edatı burada kuşlar sözcüğüyle öbekleşerek fiili belirtmiş ve nasıl sorusuna cevap verdiği için bu da durum zarfı görevindedir. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım. Bakın gibi edatı burada Mecnun gibi kelimesiyle öbekleşerek bir sözcük öbeği oluşturmuş. Ağlamak fiil. Nasıl ağlamış? Mecnun gibi. Fiili belirtmiş ve nasıl sorusuna cevap verdiği için bu da yine durum zarfı görevindedir. B seçeneğine baktığımızda ise benim babam dağ gibi bir adamdı. Nice rüzgarlar, karlar görmüştü. Adam sözcüğü isim. Nasıl adamdı? Dağ gibi adamdı. Bakın gibi sözcük öbeği burada dağ kelimesiyle birleşmiş ve sözcük öbeği oluşturmuş. İsme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdiği için de burası nedir? Niteleme sıfatı görevindedir. Arkadaşlar burada gibi edatı niteleme sıfatı görevinde kullanılırken diğerlerinde zarf görevinde kullanılmış. Burası diğerlerinden farklıdır. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. on birinci soru. Bir sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bağlaç olarak kullanılmıştır? Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu ifadesinde bakın buradaki bir sözcüğü kadın kelimesini belirtmiş. Kadın isim. Bir sözcüğü burada herhangi bir kadın anlamına gelir. Herhangi bir anlamına geldiği için bir sözcüğü burada belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Bağlaç değildir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Bir tarafta bahçeler, bir tarafta dağlar vardı ifadesinde taraf isim, hangi taraf? Bir taraf. Herhangi bir tarafta desem yine cümleye belgisizlik anlamı katmış. Burası da belgisiz sıfat görevindedir. Yine aynı şekilde bu da herhangi bir anlamına gelmiş. O yüzden burası da belgisiz sıfattır. Bağlaç değildir bunlar. Bundan dolayı biz B seçeneğini elemiş oluruz. Bir kuş sesi ve bir kanat şakırtısı duyulur. Yine buradaki bir sözcüğü kuş kelimesini belirtmiş. Herhangi bir kuş anlamına geldiği için bu da nedir arkadaşlar? Belgisiz sıfattır. Kanat şakırtısı belirtisiz isim tamlaması, bir kanat şakırtısı herhangi bir kanat şakırtısı anlamına geldiği için burası da belgisiz sıfattır. O yüzden biz C seçeneğini de elemiş oluruz.
Bir yanımız bahar, bahçe, bir yanımız yaprak döker ifadesinde buradaki bir kelimelerine baktığımızda bir yanımız yan isim herhangi bir yanımız anlamına gelir. Belgisiz sıfattır. Yine aynı şekilde yan isim herhangi bir yan anlamına geldiği için bu da belgisiz sıfattır. O yüzden biz D seçeneğini de elemiş oluruz. E seçeneğine baktığımızda ise bir seni düşündüm bir de kendimi demişti ifadesinde bir bir sözcükleri nedir arkadaşlar? Tekrarlı bağlaçtır. Soruda bize bunu bulmamızı istemişti. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. on ikinci soruya. on ikinci soruda ben zehre alışkınım, şerbete değil, kabuslar çeker ancak dördümü yeryüzünde. Ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş, yargılamak için zeval kayıtları bekliyorum. Bu dörtlükteki sözcüklerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. İçin sözcüğü edat göreviyle kullanılmıştır. İçin neredeydi arkadaşlar? Bakın burada yargılamak için derken evet için edat görevindedir. A seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Ancak sözcüğü sadece anlamıyla kullanılmıştır. Şiire baktığımızda kabuslar çeker sadece dördümü yeryüzünde. Arkadaşlar bakın burada ancak sözcüğünün yerine sadece getirebiliyoruz. O yüzden burası edattır. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. İsim ve sıfat tamlaması vardır. Bakın burada zeval kayıtları. Birincisi ek almamış, ikincisi iyelik eki aldığı için burası nedir arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Gece isim, hangi gece? Her gece. Her sözcüğü burada belgisiz sıfattır. İsim artı sıfat, sıfat tamlamasıdır. C seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Şahıs zamiri kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Şahıs zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bakın burada hemen şiirin başında ben kelimesini gördük. Burası nedir? Şahıs zamiridir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneğinde ise türküsüyle sözcüğündeki ile bağlaç olarak kullanılmıştır. İlenin yerine V getirebilirsek doğrudur arkadaşlar. Bağlaçtır. Fakat ilenin yerine V gelmez ise nedir? Edattır. Konu anlatım videolarında bundan bahsetmiştik hatırlarsanız. Şimdi e, türküsüyle kelimesine bakalım. Her gece bir Mehdi türküsü ve çilekeş. Bakın burada V geliyor mu arkadaşlar? Gelmiyor. Gelmediği için buradaki ile nedir? Edat görevindedir. O yüzden bu ifade yanlıştır. İle bağlaç olarak kullanılmamış, edat olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.